Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kombiden çok ayrı olarak kendi kompresörümüzü kendimiz yaptık. Kaç paraya mal ettik, hangi malzemeleri kullandık, yapmak isteyenlere nasıl bir yol gösterebiliriz vesaire. Fiyatı, şu anki ortalama fiyatı üç bin lira olan bir ürünü nasıl dört yüz seksen liraya mal ettik? Bunu hep birlikte bu videoda anlatacağız. Sizlere de bir nebze olsun bilgilendirmeye çalışacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Hani video sonunda böyle aykırı yorumlar gelmesin diye şu açıklama yapmak istiyorum. Bizim ofisimizde Kumral Teknik'te bir kompresör mevcut. Fakat çok yakın bir arkadaşım, o da kombi tamircisi Utku Önal, Kombihane e, firmasının sahibi arkadaşım ya dedi Samet dedi, hani biz de yapalım, yapmak istiyorum, almak istiyorum ama dedi şu anlık durumum yok. Geçici bir süre ya da iş görür bir şey tasarlayalım, nasıl yaparız, nasıl ederiz, oturduk masaya vesaire onları konuşurken tamam, tam anlamıyla tamam yani bir kompresör, bir kompresör kadar verimli olmasa bile e, tam anlamıyla güzel şıkır şıkır çalışan bir ürün bulduk. Birebir kompresör. Biraz böyle dağınık durduğuna bakmayın. Her bir detayı, e, ne kadar mal ettiğimizi ve her bir detayı, hatta çalışma stilini bile her şeyi bir fiil göstereceğim. Biraz şöyle yaklaşır mısın? Şimdi öncelikle kompresör için bize gereken en önemli parça abi motordu. Ya motoru nasıl yaparız, nasıl eder, hatta bobinajcılara gittik, kuyuculara gittik, böyle gezmediğimiz türlü türlü yer kalmadı. En sonunda bu arkadaşımızın dükkanının önünde bir spotçu var. Spotçuya bakarken bir buzdolabı motoru bulduk. İşimize yarar, yaramaz vesaire. Biz bunu hani aslında şöyle işte avometrelerle ölçerek işte bu bir bölü dört oranında işimize yarar falan değil. Sadece göz kararı. Yani fişe taktık, hmm, işte işimizi görür mü, tankımızı doldurur mu, doldurur. Allah var, her şeyi böyle kalemi kalemine yazarak yapmadık. Bunu biz hurdacıdan yüz seksen liraya aldık. yüz seksen liraya aldıktan sonra bize gereken bir basınç tankıydı. Bir tank lazımdı ama e, yine dediğim gibi basınç normal genleşme tankları normallere bir tık, iki tık, üç tık daha pahalı olduğu için ne yaparız, ne ederiz? Ya dedim gel Utku bir hurdacıya uğrayalım. Orada illaki işimize yarar bir şey düşer. Derken bize Arıtma e, suyu evlerimizde kullandığımız arıtmanın tankı denk geldi. Hatta şöyle biraz zımparalayıp böyle boyamam lazım. Hani boyamamız lazım daha doğrusu. Bunu da hallettik. Tamam, ana malzemelerimiz abi motor. E tank. E kaç bar olduğunu nasıl göreceğiz abi? Geri kalan da nalburcudan. Hatta bak şöyle biraz yaklaşsana, şu kısmı göster. Kaç bar olduğunu nasıl göreceğiz abi? Bak buradan barını görürüz. Hortum, tabanca. Bütün olay örgüsü bu. Hatta bu motorda bu kadar çok bu kadar çok vibrasyon var diye altına bak şöyle bir tahta ekleyerek ya şey aslında şöyle gidip pul alabilirdik ama yaklaşsana yaklaş. Pul alabilirdik ama o an üşenip böyle gazoz kapağını ezip kullandık. Biraz böyle amatör köylü işi gibi oldu ama hani bunun üstünü şöyle kapatıp bunu da yan yana birleştirirsek falan daha şık bir şey kesinlikle olacak. Hani biz şu an aslında size demo olanını e, gösteriyoruz. Yalnız şöyle tek bir eksisi var. Tek bir eksisi abi yeri gelince durmuyor ya hayvan. Yani sürekli hava basıyor. Onun için onun için bir şey uyduracağız. Hani onun için böyle kombilerdeki emniyet ventili tarzı, yani atıyorum üç dört beş barı geçince kendi kendine hava bırakması lazım. Tek eksimiz o. Ha öbür türlü bu bizim için eksi mi? Bu kombici için eksi değil. Çünkü bir havayı sürekli kullanıyorsun. Bak senin burada da varlar. Sesi yüksek açıp kendini cool zannederler. Bak. Senin burada da var. Yok dedin ama varmış. Bir kombici için bu stop özelliği önemli mi? Kesinlikle değil. Çünkü yedi yirmi dört kullanıyoruz. Havada da kullanıyorsun. Abi bunu çıkartıp boyada da kullanıyorsun. Yani sürekli bir fiil kullanıyorsun. O yüzden çok çok bizim için bir önemi yok. Fakat evde kendi imkanlarıyla yapmak isteyenler için bu kompresörü abi stop özelliği koyacaksın. Orada yengemle çay içerken bunu unutursun. Allah muhafaza. Demirdir de fazla basınç olunca yani patlayabilir. Bilginiz olsun. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bak gel abi. Bak şu an gel, gel. Bak şu an basınca bakıyorum. Bak beşte. Görüyor musunuz? Yani beşte özür dilerim. kırk ile elli arası. Yani dörde yakın üç, dörde yakın üç. Bak şimdi. İnşallah umarım sesi duyarsınız. Hatta dur şuraya bir tane şöyle. Hatta bak şöyle bir fil göstermek istiyorum. Bunu biraz alayım. Bak bu dediğim gibi demo hali. Bu çirkin hali. Eğer videonun bitişine yetişmiş olursa toplanmış halini de atacağım. Şöyle basit bir kutu alıyorum elime. Bak. <laughs> Çok etkili oldu. Çünkü bak şimdi gel tekrar. Bak belli bir süre kadar dayanıyor. Bak. Sesi duyuyorsunuzdur diye umuyorum. Bak. Hatta şöyle kapatayım.
Bak hala dayanıyor, hala dayanıyor. Ve biz bunda üst rakamlardan planlayarak altı barı kesine kesin gördük. Şimdi bak, bunun çalışma stilini şöyle ayarladık. Yaklaş biraz. Sadece bak, sadece fişe takıyoruz. Herhangi arada bir stoplayıcı vesaire bir şey yok. Normal bildiğimiz kompresörler gibi, o lastikçilerde gördüğünüz ya da fabrikalarda gördüğünüz kompresör gibi daha daha minimal, daha daha küçük. Elektriğe takıyorsun bak, stop dediğim an devreye girer bak. Bak şu an bak yaklaş, umarım sesi duyuyorsunuzdur. Bak devreye girdi. Ses duyuluyordur inşallah. Biraz yaklaş yaklaş, ses alsın. Hatta bak şöyle sayacımıza bakalım. Bak şu an üç tarafında bak yavaş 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 peyderpey peyderpey yükseliyor. Tabii ki bu şimdi gidip sizin e, daha doğrusu bizim de yaptığımız gibi böyle tekno, tekno değil, yapı marketlerde üç bin beş bin vererek verdiğimiz bir kompresörle kıyaslanamaz. Ha ev işlerinde ufak tefek işin gücü var. Atıyorum garajın vardır. Seviyorsun, anladın mı? Uğraşmayı, etmeyi seviyorsun. Yani motorun içine bir hava tutmak istersin. Mesela üç bin dört bin lira bayılma diye diyorum. Bak hala basıyor. Bak şu an dörde doğru geldik. Biraz yavaş basmasının sebebi şu. Motor bir yerden sonra, bir yerden sonra biraz yavaş basmasının sebebi şu. Şu anki bulunduğum yerde tam iki yüz yirmi volt çekemiyoruz. Yoksa şöyle hani böyle değil ama bir tık bir tık daha hızlı basabiliyor. Genel kullanım esnasında sizi çok zorlayacak bir durum değil ama dediğim gibi tamamen minimal işte bizim gibi. Biz şimdi ne yapıyoruz abi? Kombi tamiri içine hava tutuyoruz. Üstümüz pisleniyor, üstümüz o. Basit, minimal, şıkır şıkır yani ufak tefek işlerde. Bak dört buçuğa doğru ilerliyoruz. Biz tabii ki dediğim gibi profesyonel bir şeyle karşılaştıramazsın ama şıkır şıkır işini görür. Dediğim gibi buna bir kutu, bunun yanına birleştiriyorsun. Şunları da düzenledin mi işini görür. Şimdi şöyle fiyat olarak yüz seksen liraya motorumuzu aldık. yirmi T L'ye tankımızı aldık ve kalan şu malzemeler işte sayaçtı, hortumdu, vanaydı, işte tabanca vesaire, bunları da iki yüz seksen liraya mal ettik. Yani toplamda bize dört yüz seksen lira bir kompresör geldi ve özellikle bak şu kısmı da sıfır. Yani hepsi de ikinci el değil. Şu kısmı bak gel yaklaş. Altıya doğru dayandık. Biz altı bardan fazla basmıyoruz. Tabii ki yine bunu ölçmedik. Allah var böyle o diye ölçmedik ama e, fazlası zarar diye düşünüyoruz ki altı bar gayet gayet işinizi. Hatta bak şunu deneyeceğim. İçinde su da var. Bunu devirmez muhtemelen de. Ama deneyeceğim. Bak bunu da deneyeceğim. İçinde su olmasına rağmen ama öyle düşünün. Bak.
Aa, olmadı, olmadı. Ama durum bu sayın abilerim, ablalarım. Bizim için başarılı, güzel bir şey oldu. Siz de hani e, nacizane fikrim, ufak tefek minimal işleriniz varsa böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Yapımı da çok çok kolay. Zaten her şey açık. Yani al, bak, motor al, prize tak, motordan bir uç, tanka, tanktan da bir uç, havaya. Evet, ya gerçekten mutlu oldum. Yani mübarek şu Ramazan gününde böyle bir şeyle uğraşıp böyle bir şey sizlere göstermekten gerçekten mutlu oldum. Umarım ki beğenirsiniz. Umarım ki işinize yarayan bir içerik olmuştur sayın abilerim, ablalarım. Başka bir videoda, özür dilerim, açıklama kısmına numaramı, adresi bırakıyorum. Ve aynen şu şekilde bıraktım. Ama kompresör hakkında bir şey sormayın. Biz kombi kanalıyız. Kanalımıza da bir inceleyebilirsiniz. Bir başka videoda, bir başka böyle bir çözüm ortaklığında görüşürüz. Kumral Teknik, sağlıklı, sıhhatli günler diler.